Gel lan buraya!
Heh, bu evi de soyup paraları çalabilirim. Artık zengin olacağım.
Lan hırsız gelmiş. Hemen full ses silah sesi açayım da. Sonra kaçsın korkup da.
6-7 Mayıs tarihlerinde A101'de.
Lan A101'e gelmişim. Kaç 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 kaç.
Kadar birçok kahvaltılık ürünü uygun fiyatlarla. Harca harca bitmez.
Evet, bugün Ferdi Ayıcık'la 5 gece geçireceğiz. Yani Five Nights at Freddy's'le. Yani biraz para verdim ama neyse. Bu oyunda çok bir şey olmayacak yani, oynayacağız. Bakalım neler var. Hadi başlayalım. Çıkırt. Facecam'i açmamışımdır. Başlayalım. Bu ne lan? Tamam. Bir bakalım oradalar mı? Değiller.
Ne oluyor lan? Bugüne kadar kimse beni Fener'e almamıştı. Sen çok iyi bir geyik. FNAF! FNAF!
Müdürlerin efendisi burada arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün korku içeriklerini izleyip tepki vereceğiz. Hadi başlayalım.
Biri benden.
Gel. Duydunuz mu? Geri saracağım, dinleyin. Gel. Benim teorim bence orada gel diyor. Bizi yanınıza çağırıp ruhumuzla beslenebilecek bir varlık olabilir. Tekrar geri saracağım. Keltoş! Arkadaşlar videoyu bitirmek istemezdim ama söylediğim 26 vapur menü siparişim geldi. Kapatın videoyu.
Güzeller güzeli prensesiniz Feriha'nın muhteşem videosuna Hoş geldiniz şekerciklerim. Bugün sizlerle beraber en büyük boy dev yumurta açacağız. İçinde neler olduğunu çok merak ediyorum. Arkadaşlar harika oyuncaklarım oldu. Bu videoyu beğendiyseniz
E bu ne değilse tezgahında bir şey yok.
Niye, ne yiyeceksin?
Çubuk kraker var mı?
Dur bir bakayım var mı?
Yalarım.
Budik. Kod CL X X X V1.
Yalarım. Yalarım. Ay bu çocuğa ne oldu?
Ya şekeri düşmüş abla. Acil çubuk kraker gönder.
Dur hemen getiriyorum.
Hadi yine iyisin lan, depoda kalmış tek tük. 99 TL 90 kuruş ediyor hanımefendi.
Ne? Ben marketten alacağım, kalsın.
Siz şimdi buradan çıkarsanız ne olur?
Olur.
Bütün sınıfa haberi yayarım. Herkes dışarı çıkar kaybolur. Sonra başınız belaya girer. Bunu hiç mi düşünmediniz ha?
Ne yapacağım şimdi?
Geleceğim benden alacağım. Ne yapacağım? Sence o riske girmeye değer mi?
Yalarım.
Sen de parayı görünce magnum istiyorsun ha. Buz parmak neyini etmiyor? Konuşma be!
Ama yerimi çalıyorsun. Bu hak.
Ne habercisiniz kankalar? Efso bir video ile karşınızdayım. Bugün Brawl Stars göstereceğim.
Evet, biz bunu başarabiliriz.
2,000 years later.
Neler oluyor? <laughs> Onlar arkadan Allah Allah.
Ömer dışarıda 3. Dünya Savaşı çıktı. Sen hala Brawl Stars reklamı çekiyorsun. Gel lan buraya. Seyit abi boşuna demedim sana şu merdiveni daha yüksek yap diye. Burada yıkılıyoruz lan. He. Like attın mı? Bak like at. Ben çok uğraşıyorum lan. Ne attın mı? Allah razı olsun lan.
6-7 Mayıs tarihlerinde A101'de Marmara.